Enstone B B N Spor'u sunar.
B B N Türk ekranlarından mutlu akşamlar. Saatler on sekiz kırk beşi gösteriyor. Spor haberleriyle karşınızdayız. Süper Lig'de şampiyon yarın belli olabilir. Fenerbahçe konuk edeceği Gaziantep'e puan kaybederse Trabzonspor resmen şampiyonluğunu ilan edecek. Spor Toto Süper Lig'in otuz beşinci haftasında şampiyonluk heyecanı başladı. Ligde otuz beşinci hafta mücadelesi yarın oynanacak Fenerbahçe Gaziantep F K ve G Z T Giresunspor Adana Demirspor karşılaşmalarıyla başlayacak. Alınacak sonuçlara göre şampiyonluk düğümünün çözülebileceği otuz beşinci haftada küme düşen diğer iki takımın da belirlenme ihtimali bulunuyor. Spor Toto Süper Lig'de yetmiş altı puanla zirvede yer alan Trabzonspor iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu şampiyonluğu için gün sayıyor. En yakın takipçisi Fenerbahçe ile arada on bir puan fark bulunan Trabzonspor, ligin kalan haftalarında bir puan alması halinde şampiyonluğunu ilan edecek. Bordo Mavililer, Fenerbahçe'nin Gaziantep F K karşısında puan kaybetmesi halinde otuz Nisan Cumartesi günü Fraport Antalyaspor'u ağırlayacağı maça şampiyon olarak çıkacak. Öte yandan Süper Lig'de otuz beşinci hafta öncesi Öznur Kablo Yeni Malatyaspor ve Göztepe'nin küme düşmesi kesinleşti. Yarın yapılacak iki maçın ardından iki ekibin daha lige veda etme ihtimali bulunuyor. Gaziantep F K'nın Fenerbahçe karşısında puan alması ve G Z T Giresunspor'un Adana Demirspor'u mağlup etmesi durumunda Altay ve Çaykur Rizespor küme düşen diğer iki takım olacak.
Erken gidip, erken gidip burada bekleme. Tamam. Geldi, ondan sonra.
Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı, cumartesi günü Fraport Antalyaspor'la oynayacakları karşılaşma öncesi Medikal Park Stadında yapılacak son antrenmana taraftarı davet etti. Trabzonspor'da işler yolunda gidiyor. Şampiyonluk heyecanı tüm taraftarı sarmış durumda. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı da bu duruma kayıtsız kalmadı.
Sevgili taraftarlarımız, sene başından itibaren tribünlerde, dışarıda bana ve ekibe, takıma yaptığınız destekten dolayı teşekkür ederim.
Taraftara çağrı yaptı. Cuma akşamı sizleri sahada görmek istiyorum, dedi. Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda şampiyonluğun bir puan gerisindeki Trabzonspor, şampiyonluk heyecanının da yaşanacağı Fraport Antalyaspor maçı öncesi son idmanı taraftara açtı.
Avcı, kulübün sosyal medya hesabından yayınlanan videoyla bordo mavili renklere gönül verenleri yirmi dokuz Nisan Cuma günü saat on altı otuzda Medical Park Stadyumunda yapılacak antrenmana davet etti.
Sevgili taraftarlarımız, sene başından itibaren tribünlerde, dışarıda bana ve ekibe, takıma yaptığınız destekten dolayı teşekkür ederim. Bu zamana kadar savunmayı, hücumu hep beraber yaptık. Ne istediysem, ne mesaj verdiysem bunu yerine getirdiniz. Sizin de beraber antrenmanı seyretme ve beraber olma talebiniz oldu. Sizin bu talebinize Cuma akşamı on altı otuzda Akyazı'da sizleri de beraber orada görmek istiyor ve bekliyorum.
UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçında İngiliz ekibi Liverpool, İspanyol temsilcisi Villarreal'i iki sıfır mağlup ederek final bileti için büyük avantaj yakaladı. UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçında Liverpool konuk ettiği Villarreal'i iki sıfır mağlup etti. UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçında Liverpool, Anfield Stadyumunda Villarreal'i konuk etti. Mücadeleye hızlı başlayan ev sahibi ekip, Mane ve Salah'la önemli pozisyonlar bulsa da ilk yarı golsüz sona erdi. İkinci yarıya da hızlı başlayan Liverpool oldu. elli üçüncü dakikada sağ kanattan ceza sahasına sokulan Henderson'un ortasında Estupiñán'a çarpan top kaleci Rulli'yi de yanıltarak ağlara gitti ve İngiliz ekibi bir sıfır öne geçti. elli beşinci dakikada Salah'ın ara pasında ceza sahası içinde kaleci Rulli ile karşı karşıya kalan Sadio Mane topu filelere yolladı ve skoru iki sıfıra taşıdı. Bu golle iyice rahatlayan Liverpool farkı çoğaltmak için ataklarını sıklaştırsa da doksan dakikanın sonunda sahadan iki sıfır galip ayrıldı. İki takım arasındaki rövanş mücadelesi üç Mayıs'ta El Madrigal Stadyumunda oynanacak. Sırada bir şampiyonluk haberimiz var. Bahçeşehir Koleji Avrupa şampiyonu oldu. Temsilcimiz Reggio Emilia'yı iki maçta da yenerek FIBA Avrupa Kupası'nı müzesine götürdü. Bahçeşehir Koleji Avrupa şampiyonu oldu. FIBA Avrupa, FIBA Avrupa Kupası finalinde Reggio Emilia'yı iki maçta da mağlup etmeyi başaran Bahçeşehir Koleji kupayı müzesine götürmeyi başardı. FIBA Avrupa Kupası finalinde İtalya'nın Reggio Emilia takımıyla eşleşen ve deplasmandaki ilk maçı yetmiş iki altmış dokuz kazanan Bahçeşehir Koleji, Ülker Arena'da oynanan ikinci maçtan da doksan yetmiş dört galip ayrılarak kupayı kazandı. Kupayı FIBA Avrupa Başkanı Turgay Demirel'in elinden alan Bahçeşehir Koleji'nde Jamar Smith final serisinin de en değerli oyuncusu oldu. Ülker Arena'da binlerce taraftarı önünde kupayı kazanan Bahçeşehir Koleji'nde büyük coşku yaşandı.
Bahçeşehir Koleji Baş Antrenörü Erhan Ernak maçın ardından kupayı çok istediklerini ve bunu başardıklarını söyledi.
Yani çok istiyorduk maçı. Ee, ilk maç deplasman, yenilmemiş bir takım. Ee, bazı sekanslar oldu maçın içerisinde kontrol edemediğimiz. Ama bu bir hafta boyunca çok ciddi çalıştık dersimize. Sahaya da yansıttık diye düşünüyorum.
Ve Anadolu Efes diyelim. Türk Hava Yolları Avrupa Ligi Playoff çeyrek final serisi dördüncü maçında Anadolu Efes bu akşam Olimpia Milano ile karşılaşacak. Lacivert Beyazlılar bu maçı kazanırsa adını dörtlü finale yazdıracak. Anadolu Efes Türk Hava Yolları Avrupa Ligi Playoff çeyrek final serisi dördüncü maçında bu akşam İtalya temsilcisi Olimpia Milano'yu konuk edecek. Sinan Erdem Spor Salonu'ndaki karşılaşma saat yirmi otuzda başlayacak. Seride iki bir önde olan lacivert beyazlı ekip rakibini mağlup ettiği takdirde dörtlü finalde mücadele etme hakkı elde edecek. Serinin ilk maçında rakibini deplasmanda altmış dört kırk sekiz yenen Anadolu Efes bir sıfır öne geçti. İtalya'daki ikinci karşılaşmayı Olimpia Milano yetmiş üç altmış altı kazanarak durumu bir bir eşitliğe getirirken Anadolu Efes İstanbul'da rakibine yetmiş yedi altmış beş üstünlük kurarak seride iki bir öne geçti. Anadolu Efes bu akşamki karşılaşmayı da kazandığı takdirde seriyi üç bire taşıyacak ve adını dörtlü finale yazdıracak. Bu haberle bültenimizi burada noktalıyoruz efendim. Hoşça kalın.
Enstone B B N Spor'u sundu.